Evet efendim, güzel kış ayında içinizi ısıtacak bir etkinlikle karşınızdayız. Marvel Rivals Winter Celebration adı altında güzel bir etkinlik yapıyor. Kendisi yirmi Aralık'ta başlayacak ve Ocağa kadar sürecek. Belki yirmi Ocak'tır, belki de direktman Ocağa girdiği gibi bitebilir. Winter Splash Festivali'ne özel Jeff'in dört versus dörtlük bir kapışma eklenecek. yüzde elliye yüzde elli, yani yarısını ele geçirdiğinizde kazanan taraf siz olacaksınız. Bayağı büyük bir alana ele geçirebiliyorsunuz yani. Ayrıca söylenene göre Jeff'in kostümü ücretsiz olacak. Etkinlik içerisinde Venom, Groot, Rocket Raccoon ve Magik için kostümler gelecek. Şu anda gördüğünüz gibi Venom'un şu buz devi Yeti olması lazım. Yeti'ye benzer bir kostüm geliyor Venom için. Groot için yılbaşı ağacı süslemesi tarzında güzel bir kostüm geliyor. Rocket Raccoon için normal bir kış aylarında nasıl giyiniyorsanız o şekilde güzel bir kostüm geliyor. Ayrıca Magik için de aynısı söylenebilir.
I'm magic, and this is my soul sword.
Kendisi de aynı şekilde giyinmiş geliyor. Yine kış aylarına özel. Etkinliği kaçırmamanızı umut ediyorum. yirmi Aralık'ta etkinliğe katılın. Bayağı Ocağa kadar sürecek. Şimdiden iyi oyunlar diliyorum sizlere.